Altınçağ Mahallesi sakinleri adına yollarımız yenileniyor. Başkan, e, Başkanımız Mehmet Öntürk'e ve e, yardım eden herkese Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yollarımız çok kötüydü. Bundan sonra daha iyi, iyi olacağını düşünüyoruz. İnşallah. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Emeği olan herkese.
Yani yollarımız çukurdu, sürekli işte ses falan geliyordu yüksek kamyon falan geçtiğinde. Allah razı olsun. Ellerine sağlık. İşçilerimizin ellerine sağlık.
Emeği geçenlere, yaptıranlara hepsine Allah razı olsun. Başkanımıza çok teşekkür te- teşekkür ederiz.